Araba şu birinci viteste ikinci kalkış yaptı buradan. Hızlı bir şekilde ya gaz takılı kaldı. Aşırı derecede süratli geldi. Kadını altına aldı burada, duvara sürükledi. Bizim dükkanları yıktı içeri doğru. Ondan sonra böylece buradaki kadına çarptı. Elektrik direğinde bitti iş. Ama aşırı hızlı süratli geldi yani. Ya birinci viteste ya ikinci viteste takılı kaldı.
Olayı bize anlatır mısın?
Yani orada Alman arabası oradaydı. Alman arabasını sıkıştırdılar. İçinde bayan sürücü ve arkada çocuk vardı. Alman arabası kızdı ve hızlıca buradan geldi. Kaldırıma çıktı. İndi, sonra tekrar burada mankenlere falan çarptı. Elektrikle de çarptı.
Merhaba değerli Posta TV izleyenleri. Yeşilli Cami'nin hemen yan tarafındayız. Gördüğünüz BMW markalı araç caddenin başından Vodafone'un olduğu noktadan hızla kalkış yapıyor. Önce dükkanlara çarpıyor. Dükkanlarda zarar verdikten sonra bir tane yayaya çarpıyor. Yaya şu an hafif yaralı. Yayaya çarptıktan sonra elektrik direğine çarparak zorla duruyor. Bize gelen bilgiye göre 3 tane yaralı var. Yaralıların durumları hafif olduğu bildirildi. Buradan biz de yaralılara geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.